Sağ ol. Hoş.
Ali'nin bipi gördün mü? Nuri.
VC 2 dakika.
Sansür şakası baydı. Evet. Bu sansür şakasının bir tık ötesinde bir şey yapmış yani bu.
Gider ayak var ya, moralini
Bütün tadını kaçırdı şimdi.
Yapması kötü yani zor.
Kapatırken ama Amiral Battı gel.
Bu gecenin sonunu Amiral Battı ile yapabiliriz bak.
Tam sonuna gel Amiral Battı da alayım aklını amına koydum seni.
<laughs> Bak oradan darlıyor ya bir de Alp. Tam büyük dev bir yarrak olduk
Derinden işliyor bir de.
Almıyor la beni, salmadı beni gece gece.
abi. <laughs> Samet'i nasıl tanıttılar sana Alp?
Samet sözünde duran.
Ben öyle kim tanıttıysa onun anasını sikeyim.
Kendini müzisyenin arkadaşı.
Ebenizin amı Samet, ebenizin amı.
Gerçek bir CV amına.
Computer engineer.
Grafik designer.
Senin de Senin bak şimdi.
Tamam dinliyorum şu an.
Tamam.
Okey sendeyim.
Ortağım sen benden daha iyi bir jungle'sın diyeceksin.
Alın bunu.
Yok ben Diyeceksin ekledim sonuna.
tamam.
Samet abi bunu. Kesinlikle
Ortağım. Sen ortağım sen benim yarrağımı yersin. Oldu mu kanka?
Hani kanka. Senin.
Of. Buna ya.
Alayını zorba piçlersiniz.
Ele Popoli. <laughs> Ele Popoli.
Bak Hacı Medusa'nın oğlu Amerikan Papa Samuel. Yok amına koyayım Gavirio Escobar gibi kanka adım oldu yani senin yüzünden.
Eder Samuel yazıyorlar.
3 senedir şu kanalda benim adım söylenmedi ya. Adım geçmiyor amına koyayım ya.
Hani şu senin katılamadığın olan.
Valla bütün ekibin alayı salak kanka.
Mikrofon kapalı şu an gülüyor arkada.
<laughs> Niye lan Samet?
Öyle bir anda içime öyle doğdu amına koyayım.
Ben Samet zannettim. Sen onu ciddi mi dedin?
Ciddi dedim ya.
Yeni bir soundpad geldi ama.
Niye? Nereden geldi ki bu aklına? Aldı ya. Var yani hala.
Nasıl
En son attığıma gir ha.
Samet abi CS direkt Counter Strike olan Steam'de.
Counter Strike Source mu?
Yok, düz Counter Strike.
Düz Counter
Global Offensive mi?
Abi düz. Yanında hiçbir şey yazmayan.
Amına koydum düzü yok bende.
Zıplama var bu arada Çağrı abi biliyor musun? Yapmıyorsun.
Yobaz amına kodumun yobazı.
Bütün seri Zula'ya mulaya geçecekti ya biraz daha konuşsak.
Global ofansif mi diyor ya.
Bu kim lan? Emut ananı sikerim seni.
Ne alaka ya?
Helal lan Mert. Helal, beni kaldır, Allah'ın varsa beni kaldır.
Mert, o tarafsız Mert. O tarafsız.
Sinan, Sinan ben tarafsın, beni kaldır. Sinan niye kaldırmıyorsun? Sen
Ben de ölüyorum ki.
çivili mi kastın amına koyayım?
Mert.
Sinan öldü.
Aa. Şunu iyice şey yap dibine doğru.
Imposter. Traitor sence kimdi ortağım?
Bilmem ki ortağım.
Gel ip atlama oynayacağız gel.
Ne o?
Atla.
Bak salak alarm kurmuşsun.
Alarm mıymış lan bu? Bomba zannettim amına koyayım. Orospu çocuğu alarmı ötüyor, kaç.
Ağlıyor lan kadın.
Aga be, duygusal boşlukta.
Güzel de kadınmış.
<laughs> Bak piçe bak. Piçe bak bak arkadan bak nasıl işliyor.
Samet chatten dişi dişine yazmışlar senin için.
Bak benle diş şakası yapana bak amına koyayım.
Kaldıramıyor bunu.
İbretlik cevap ya.
İbretlik ayar vermiş harbiden amına koyayım.
Soru üstünde savaşta bir de yani.
Bir insanın hassas noktası böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Oyunu oynamadı ya. Bu kadar hassas bir nokta olabilir mi amına koyayım? Ben de Amerikan askerini oynamam deyip alt F4 attı oğlum adam. Bir yerde anlatıyorum. Entertainment falan zannediyorlar. <laughs> Şaka zannediyorlar. <laughs> Ben de bozmuyorum, anladın mı? <laughs> Bak bak kendisi nasıl değiştirmiş bizi.
Niye her tur ben sikiliyorum burada amına koyayım? Yok dayı, bu Netflix'te dizi bu.
Yok, ben bunu light skill'i olarak biliyorum, verdim çarpıyı ortağım.
Elini sik.
Lupin. Ne diyorsun?
Samet abi yalnız bu Fransızca nasıl telaffuz ediliyor? İkna edersen vermeyeceğim.
Edemedim amına koyayım.
Ya Fransızca söyle abi dizi adını.
Fransızca nasıl söyleyeyim oğlum ben bunu?
O Fransız şivesiyle.
Lupin. Yok.
Tamam. Ben Lale Devri dedim.
Lara Croft ama dayı dizideki karakter değil mi o ya?
Lara Croft.
Croft amına.
Lara Croft kanka.
Bak Lara Croft Tomb Raider diye geçiyor zaten filmin adı.
Hayır, filmin adı Tomb Raider, o içindeki karakter o.
Lux ne abi, LOL mu oynuyorsun?
Lux
Sefaköy Lux oğlum.
Ya Lux oğlum güzellik ürünleri falan üretiyor marka ya.
Verdim abi. O zaman kullan biraz orospu çocuğu.
İhtiyacı olan kullansın, göndereyim sana.
Ben veremeyeceğim abi. Lux ne abi? Git o zaman. Bu LOL karakterinin adını yazmış.
Ya al kanka al, bak sitesine atıyorum.
Aa, Lux diye sabun markası var.
Ha orası çocuğu. Belli oldu şimdi.
sabun olduğu için.
Kaldırın hadi kaldırın bak sabunmuş.
Amına kodumun abazası. Maşallah. Ananı sikeyim.
No.
Ne yaptı amına koyayım? Meow. Ne yaptı hocam öyle?
Adam miyavlanır ama yani.
Buna
Buna ben niye avlarım buna ben amına koyayım.
Olurum buna, olurum ama.
Bu çok iyi ya.
Mr. Fallen'de ulti var. Bu biraz Florist için avantaj. BBL şimdi A'ya gitmeye çalışacak ve sürekli halde BBL'in gittiği site A.
Attım bir tane. Backside atmıyorum.
Çok tartı dikkat.
Bombayı at yere, bombayı yere at.
Hiç Siktik falan yok hiç.
Bombayı yere at.
Ben deneyeceğim ya.
Arka dikkat.
Ya niye öyle desin oğlum? E-sporcu bunlar ya.
2 CT.
Kuti.
Ya e-sporcular sikmiyor mu?
Öldü iki. İle alakalı çağrı.
Benim niye ağzımdan çıkıyor abi? Sözü verecek olan kişinin ağzından çıksın. Sonra beni sikiyorlar abi.
Tamam ben vereyim söz. Haftaya oynayacağız söz.
Oo. Hafta içi mi? Hafta içi.
Ben Antalya'ya gideceğim haftaya. Haftaya oynamayalım.
Kesin haftaya oynayacağız.
Seslere bak.
Orospu çocuğu Samet.
Orospu çocuğu Samet.
Ne oldu? Amına koydum, bir çay almaya gittim. Niye
Samet abi yapma. Hacker, hacker, hacker.
Samet abi sakin.
Abi IP'ni biliyor.
Hacker'sa sikeyim anasını ben de.
Samet sana soruyor hangi şehirdensin diyor.
Sefaköy. Uğraşma diyorum ben de, babam evde.
Lord Medusa. Yapar gibi şeyler olmuyor. Bana bırakmaları lazım. İşte bize bırakınca da bu orospu çocuğu sövüyor. O yüzden <laughs> onlar da bize adamlar da bize bırakamıyor işte, anladın mı olayın?
Ne diyorsun ya?
Şefim hoş geldin Şerif.
Niye orospu çocuğu dedin?
Sana demedim ki niye orospu çocuğu dendiği zaman direkt sen kendini zannediyorsun artık.
Bu orospu çocuğu kime dedim burada orospu çocuğu diye?
<laughs> Sana dedim.
Alayını zorba piçlersiniz.
Şeyi de koysaydın keşke. <laughs> Among Us çocuğunun 30 çek 300 çek diyor ya. <laughs> İbne de mizah da gelişti yani. <laughs> Güzeldi. Güzeldi. Bir tane video vardı ya. Dur onu ben SS'ini aldım size izletirim diye.
O nasıl ya abi? SS ni? SS mi?
Aynen.
Link niye almadın?
Copy paste cash.